Perihan.
Efendim Ali'ciğim.
Sihirli günler. E, şatonun önündeyim. Müsaitsen girebilir miyim?
Tabii hemen geliyorum.
Ödüm koptu. Burada mıydın?
Canım. Buradayım.
Ee, Perihan kusura bakma. Çalışmanı bölmedim değil mi?
Ay rica ederim hayatım, hiç önemli değil. Hayırdır Ali'ciğim?
Ya Zeytin annesiyle birlikte de benim de biraz işim var. Hani sen göz kulak olur musun diyecektim.
Tabii ki olurum, hiç merak etme.
İyi, ben bölmeyeyim o zaman, gideyim.
<laughs> Güle güle canım.
Ya bizimki bir halt falan işlerse bana haber verirsin.
Hiç merak etme, gözün arkada kalmasın Ali'ciğim.
Tamam, görüşürüz.
<laughs> Sağ ol.
Ebe. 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 Ebe.
Her şey yolunda gözüküyor.
Ebe. Ebe. Ebe.
Her şey yolunda arkadaşlar. Tahmin ettiğim gibi babam Perihan teyze bana baksın diye tehmiyledi. Ama asıl Perihan teyze kopyalarımız sayesinde nerede olduğumuzu bilmiyor.
Ne güzel bir şey ya. Keşke biz de peri olsak.
Değil mi ya? Böyle aya, yıldızlara gelip otursak.
Ama ben sizi istediğiniz zaman getiriyorum ya zaten.
Ya bir gün birimiz uzak bir yerlere taşınırsa? Ya bir daha görüşemezsek?
Benim için uzak yok. Siz nereye gidersiniz gidin. Siz getiririm.
E peki ya küsersek?
Niye küselim ki?
Olabilir, olamaz mı?
Tabii olamaz. Siz benim en iyi arkadaşımsınız.
Gelirken sizin evin orası gündüzdü. Biz nasıl geceye geldik?
Çünkü şu anda öbür yarımküredeyiz. Saat farkı var.
Ya bir şey söyleyeyim mi? Hani biz bir kere seninle büyümüştük ya.
Evet, ne güzeldi.
Gene büyüyemez miyiz?
Tabii ki büyürüz ama büyüyüp ne yapacağız ki?
İşte büyüsek de büyümüş halimizle mesela Betüş teyzenin kafesine gitsek.
Aslında eğlenceli olabilir.
Ama burası çok güzel. Ben burada kalsam, hatta sen gitsen de ben ayda otursam.
Olur, korkmaz mısın?
Niye korkayım, burası aşağıdan daha güvenli.
İyi o zaman biz Efecan'la büyüyüp gezeriz. Dönüşte seni alırız.
Hadi büyüyelim.
Tamam.
Buna bayılıyorum.
Ben de. Hadi gidelim. Görüşürüz Jordan. Bir şey olursa seslen. Ben seni duyarım.
İyi eğlenceler. Teşekkür ederim Zeytin.
Çaylarınız geldi. Afiyet olsun.
Bu kim?
Ceren ablamın arkadaşı.
Burada mı çalışmaya başladın?
Evet, Betüş teyzem onu yaz tatili için işe aldı. Onlar daha gelmemişler demek. Gel oturalım.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
İstediğiniz özel bir şey var mı? Yoksa menüyü mü getireyim?
Biz menü alalım.
Peki.
Sen okuma yazma biliyor musun ki?
Aa, doğru ya. Zamanı ileri almadık. Sadece biz büyüdük. E, birazcık biliyorum. Anlamadığım bir şey olursa sana sorarım.
Hanımefendi buyurun.
Mersi.
Buyurun.
Mersi.
Dokuz, sekiz, yedi.
Ay anne, bir dakika bekleyin de ben Zeytin'i korkutayım.
Ay yapma kızım, şimdi niye korkutuyorsun?
E bir şey olmaz.
Üç, dört, dört, üç, iki, bir.
Ne oldu? Korktun mu Zeytin?
Çok komik. Şimdi sen bir seyirlerim görürsün.
Aa, sihirleyecekmiş beni. Ha, merak ettim. Hadi sihirle bakalım.
Git başımdan Ceren abla. Arkadaşlarımı bulmam lazım. Hem sıkıldım böyle çocukça oyunlar oynamaktan.
Ay tamam tamam gidiyorum.
Ay hadi gelin bakalım.
Efecan, Jordan neredesiniz?
Oh.
Ay geldiniz mi Betüş'üm? Ay dur ben alayım. Alayım şunları biraz.
Ay çok sıcak Firuze.
Ay çok sıcak. Zeytini gördünüz mü?
Bahçede saklambaç oynuyor.
Öyle mi? Zeytin! Kızım Zeytin! Aa, Zeytin! Zeytin ne yapıyorsun? Bırak Efecan'ı Zeytin. Ne, nedir bu haliniz? Ne yapıyorsunuz böyle kızım?
Saklambaç oynuyoruz. Ben ebeyim, onu bulup getirdim.
Böyle saklambaç olur mu? İtiş kakış. Düzgün düzgün oynayın. Aklım sizde kalmasın. Tamam mı?
Tamam anne.
Ay.
Ay, tutmuş çocuğu omuzlarından sarsa sarsa getiriyor. Ne yapıyorsun diyorum. Saklambaç oynuyorduk diyor. Ben ebe oldum buldum ona anne diyor. Ay saklambaç mı oynuyor, savaşıyorlar mı anlamadım yani.
Bugün bir acayip zaten, sinirli.
Aa, <clears throat> canım baba. <laughs> Boş verin, olur çocuktur yani. Ya Cem uyandı mı Firuze?
Hala uyuyor. Şoktayım desem. Hı?
Evet ya, galiba abim dün kafede çok yorulmuş.
Evet, gece ikiydi geldi de sen uyuyordun.
Aman aman bırakın uyusun. Bu gece de çok çalışacak, yorulacak çocuk ha.
Aa, Ceren Tuğçe geldi.
E nerede?
Odanda.
E niye söylemiyorsun Firuze abla?
Ay neyse. Hadi Firuzeciğim şunları mutfağa yerleştirelim gel. Ay Çilek! Buraya gel, yardım edeceksin. Nereye kaçıyorsun?
İyi ki menü resimliymiş. Ne yiyeceksek resminden seçiyoruz.
Özellikle yemekler ve pastalar çok güzel.
Hepsini Betüş teyzem hazırlıyor biliyor musun? Barış abiyle Cem abim yemekleri sadece ısıtıyor. Pastalar zaten geceden hazırlanıyor.
Bir şey soracağım. Biz hesabı nasıl ödeyeceğiz?
E herhalde ki sihirle yani. Biz istersek bizim sonsuz paramız olur.
E madem o kadar çok paramız var, Betüş teyze geldikten sonra başka yerlerde gezmeye gidelim mi?
Olur. İstersen Hawaii'de yüzmeye bile gideriz.
Sen erkek arkadaşsın.
Hadi beni yakalasana. Of yeter artık, körebe oynamaktan sıkıldım.
Ne oynayalım?
Sihirli bir yere gidelim.
Olmaz, biz kopyayız ya.
Ne acayip kopyayız ha. Aynı onlar gibi hissediyoruz.
Evet ya, aynı onlar gibiyiz.
Ama baksanıza ben de zeytin gibi sihir yapmak istiyorum. Bakın sihir yaptım mı? Yok sihir.
Efecan.
Efendim Zeyno abla?
Aa, Zeyno ablamı hani istersek anneciğim diyecektik, hı?
Demeyecektim Zeyno abla.
Hı. İyi, canım ne istiyorsan onu söyle. Ben markete gidiyorum, bir şey istiyor musun?
Hayır.
Ay bak istiyorsan söyle Efecan, sonra kırk kere gidip gelemem markete yani. Şimdi söyle ne istiyorsan.
İstemiyorum dedim ya.
Ay iyi tamam. Bak üstünü başını da be- beyaz giymişsin. Çamaşır çıkartma benim başıma. Doğru düzgün oynayın, kirlenme tamam mı?
Merhaba Zeyno.
Ee, merhaba Betüş. Ben de şey için e, geldim. Yani Efecan, e, Efecan buradaymış. O, oyun oynuyorlarmış da markete gidiyordum. Bir şey istiyor mu diye sormak için girdim öyle bahçenize. Kusura bakma yani.
Anlıyorum, yok canım, ne olacak?
Sen kafeye herhalde. Hı?
Evet, kafeye gidiyorum.
Nasıl gidiyor? Yani bensiz iyi mi bari?
İyi, gayet iyi, her şey yolunda. İlgilenip de sorduğun için teşekkür ederim. Aa, bu arada e, istifa ettiğin için üzülmemişsindir inşallah. Yani biz Avni Bey'le konuştuk düğün öncesi de onunla evlenmek için istifa ettiğini söylemişsin. O da kendini sorumlu tutuyormuş, özür diledi benden.
Hmm. <clears throat> Ee, saçma yani, niye kendini sorumlu hissediyor ki? Yani ben ben şey yaptım. Ee, ben zaten yani Avni ile evlenince şimdi kocamla, kocamın çocuğuyla o kadar meşgul ve mutluyum ki zaten çalışamazdım yani. Çok iyiyim yani ben şimdi.
Anlıyorum tabii. Aa, ben çok geç kaldım. Gitmem lazım. Hoşça kalın fıstıklar. Efecan görüşürüz canım benim. Ne zaman istersen bekliyoruz, tamam mı?
Tamam.
Ay, iyi, iyi, ben, ben alırım sana çikolata, börtü böcek bir şey.
Aa, gelmemişler. Efecan! Zeytin! Zeytin! Efecan!
Jordan sesleniyor.
Kaç saattir buradayız, sıkılmıştır.
Gidelim bari, hesabı isteyelim.
Afiyet olsun. Merhaba Barış'cığım.
İşte beklediğim an Betüş bizi tanımadı.
Belki gerçekten büyük bir yaşa geldiğimiz zaman bize... Ya ben sizi bir yerden tanıyorum ama çıkaramıyorum.
<laughs> Evet ya, çok komik olur.
Ee Barış'cığım her şey yolunda mı?
Her şey yolunda, bir sorun yok.
Oh çok iyi. Kusura bakma biraz geç kaldım. Daha doğrusu Cem dün akşam çok geç geldi. Onun için onu kaldırmadım. Akşamüstü gelecek. Ben de evden bir türlü çıkamadım.
Sorun değil, her şey yolunda.
Evet ama kafe bayağı kalabalık. Hadi sen biraz dinlen, ben çalışırım şimdi.
Yo yo, gayet iyiyim ben.
Öyle mi?
Evet.
Geç oldu. Bunlar bitmez. Hadi gidelim.
Ha, şu masa hesap istiyor. Biliyor musun Betüş? Menüde ne varsa hepsini istediler. Bayağı kabarık gelecek hesap.
Oo, hadi bakalım.
Efecan, Betüş teyzem gözünü dikmiş bize mi bakıyor yoksa bana mı öyle geliyor?
Galiba gözünü dikmiş bize bakıyor. Hatırladı mı sence? Tanıdı mı?
Tamam tamam. Ödüyoruz ve hemen sıvışıyoruz. Ay'a gidip şortunu alıp doğruca eve.
Tekrardan afiyet olsun.
İyi günler.
İyi işler.
Güle güle.
Güle güle. Aa, Betüş, bu giden müşteriler bir yanlışlık yapmış. yetmiş liralık hesap çıkardım, yedi yüz liradan fazla para var burada. Zaten neden apar topar gittiler anlayamadım.
O masaya oturdukları andan itibaren olan her şeyi görmek istiyorum.
İşte beklediğim an Betüş bizi tanımadı.
Belki gerçekten büyük bir yaşa geldiğimiz zaman bize... Ya ben sizi bir yerden tanıyorum ama çıkaramıyorum.
<laughs> Evet ya, çok komik olur. Efecan, Betüş teyzem gözünü dikmiş bize mi bakıyor yoksa bana mı öyle geliyor?
Galiba gözünü dikmiş bize bakıyor. Hatırladı mı sence? Tanıdı mı?
Tamam tamam. Ödüyoruz ve hemen sıvışıyoruz. Ay'a gidip şortunu alıp doğruca eve.
Ee, Barış'cığım şimdi fark eder onlar. Yani yetmiş lira yerine yedi yüz lira bırakmışlar. Dönüp gelir alırlar paralarını. Ee, şimdi benim bir beş dakika bir işim var. Bir şey unutmuşum. Sen idare edebilirsin değil mi canım?
Tabii tabii, keyfinize bakın.
Hemen geliyorum.
Tamam, ben bu parayı ayırıyorum.
Ay'a gidiyoruz dediklerine göre şu an doğru yerde değilim. Gecenin olduğu bir yere gideceğim. Ama ay bir tane olduğuna göre...
Nerede kaldınız ya? Sıkıldım.
Pastalar yedik, spagettiler yedik, dondurmalar yedik. Bir sürü şey içtik. Jordan sen kaçırdın.
Aslında çağırmasan daha oturacaktık ama Betüş teyzem geldi.
Aslında bizi tanımış bile olabilir biliyor musun?
E tabii bir kere daha böyle sihirle büyümüştünüz ya. Hem de hala kendinize benziyorsunuz.
Hadi hemen küçülelim. Ne olur ne olmaz Efecan.
İsterseniz küçülmenize ben yardımcı olayım ha?
Betüş teyze.
Ya. Evet Zeytin, şimdi hemen bu durumu düzeltiyorsun.
Tamam.
Arkadaşlarına unutturma sihri de yapman lazım.
Tamam ama lütfen Periliçe ile babamı söyleme.
Bir daha yapmayacağına söz verirsen ve eğer ben senin sözüne... Hadi bakalım.
Tamam, unuttular.
Tamam, o zaman ben de gönül rahatlığıyla gidebilirim. Yani diğer çocuklar gibi oyun oynayacağına inanarak. Tamam mı?
Tamam.
Peki ama unutma, bundan sonra sen de benim göz takibimdesin. Hı?
Peki.
Bak hayatım, dünyadaki en dürüst insan verdiği sözü tutan insandır. Anlaştık mı? Bunu sakın unutma.
Tamam.
Firuze abla sence bu kadar iyi mi?
İyi, fazla doldurma, üstüne daha domatesten kabak koyacağız.
Bunlar olmuş mu peki?
Bakayım. Bu kabakları çatalla deldik biz değil mi, içi pişsin diye?
Deldik Firuze abla, on dördüncü kez söylüyorsun.
Dolma biberler de benden.
Eh, bir de benimkilere bakın ama.
Kızlar siz ne kadar hamaratmışsınız. Betüş Hanım bunları görünce bayılacak. Bence hepinizin annesini arayacak tek tek. Anneleriniz de sizinle gurur duyacak. <laughs> Kızlar, sizden hiç ses çıkmıyor.
E çalışıyoruz.
Bak en çok dolmaları biz yaptık.
İnanamıyorum. Bu kadar kısa zamanda bu kadar çok dolmayı nasıl yaptınız?
E biz konuşmadan yapıyoruz değil mi Toprak?
Evet.
Sihirle yapıyorsunuz değil mi?
E ne yapalım, başka türlü beceremiyoruz.
Ben yapmayı öğrendim de sihirle daha hızlı. Madem o kadar insana bu kadar yemek yetiştireceğiz, hızlı yapalım bari.
Ben burada sıkıştım kaldım. Sihirle yapsam yakalanırım. Ama bitirdiğim bütün dolmaları yiyenler mutlu, sağlıklı ve paralı olsunlar diye enerji yolluyorum. Siz de yapın.
Yapalım, iyi fikir.
Ben de şimdi hepsine sihirli enerji alıyorum. Bu akşam bunları iftarda kim yerse bütün dilekleri gerçekleşsin.